Sabır Çiçeği Hikayesi. Yavru ceylan Parıltı çiçekleri çok seviyordu. Annesi ona güzel bir çiçeğin hikayesini okudu. Anne ceylan hikayeyi bitirdikten sonra mutfaklarındaki kavanozlardan birini getirerek "Parıltıcığım, bak bu kavanozun içinde çeşitli çiçek tohumları var. İstersen onlardan birini ekebilirsin" dedi. Parıltı ışıl ışıl parlayan gözleriyle annesine bakarak sevincini ifade etti. Heyecanla kavanozdan bir tohum seçerek eline aldı. "Anneciğim, bu tohum hangi bitkiye ait? Merak ediyorum. Çiçekleri ne renk, kokusu var mı?" diye sordu. Anne ceylan gülümseyerek, "Hayır canım, tohumun hangi çiçeğe ait olduğunu bilmiyorum. Bunun en az ben de senin kadar merak ediyorum. Sabırla bekleyip görmemiz gerekiyor yavrucuğum" dedi. Parıltı tohumu özenle tutup saksıya Bismillah diyerek ekti. Yavru ceylan düzenli olarak tohumunu suladı. Güzel çiçekler açması için dualar etti. Parıltı her sabah kalktığında önce saksısına baktı. Çiçeğini göreceği günü heyecanla bekliyordu. Günler geçmesine rağmen bir türlü çiçeği çıkmadı. Artık yavru ceylanın sabrı giderek azaldı. Anne ceylan gayet kararlı bir yüz ifadesiyle Parıltı'nın başını okşayarak "Canım, sabırla beklersek inşallah sonuca ulaşırız. Yeter ki ümidimizi kaybetmeyelim. Elimizden geleni sabırla yapalım" diyerek yavrusunun burnunun ucuna dokundu. Gülümseyerek "Sabreden derviş muradına ermiş" dedi. Annesinin sakin ve kararlı hali Parıltı'yı da etkiledi. El ele tutuşarak Parıltı'nın saksısının yanına geldiler. Aman Allah'ım, bir de ne görsünler. İncecik yeşil bir filiz topraktan başını çıkarıp gülümsemiyor mu? Parıltı gülümseyerek, "Yaşasın, tohumum filizlenmiş" dedi. Yine düzenli olarak fidesini sulamaya devam etti. Bakalım çiçeği ne zaman açacaktı? Fide günden güne büyüdü, tomurcuklandı. Bir sabah Parıltı yine uyanır uyanmaz saksısının başına koştu. Annesi saksının önüne geçmişti. Elleriyle Parıltı'nın gözlerini usulca kapattı. "Bil bakalım çiçeğin ne renk" dedi. Parıltı çok heyecanlıydı. Hayalinden bütün renkler geçti. Kırmızı, sarı, mor, turuncu. Bütün renkler ve çiçekler çok güzeldi. Ama onun çok sevdiği bir renk vardı. Mavi. Acaba çiçeği mavi olabilir miydi?
Annesi ellerini yavaş yavaş Parıltı'nın gözlerinden çekti. Parıltı gördüğüne inanamıyordu. Masmavi bir çiçek karşısında ona gülümsüyordu. Parıltı çok mutlu olmuştu. Ona hoş geldin çiçek dedi. Annesi Parıltı'ya bak canım sabrettin, bekledin ve sonunda çiçeğine kavuştun dedi. Parıltı eğilip çiçeğin mis gibi kokusunu içine çekti. Sonra annesiyle birbirlerine bakıp gülerek aynı anda sabreden derviş muradına ermiş dediler. Çocuklar, anne ceylanın getirdiği kavanozun içinde ne vardı? Yavru ceylan sabrettikten sonra nasıl bir sonuca ulaştı? Siz yavru ceylanın yerinde olsaydınız ne hissederdiniz? Siz de sabretmeniz gereken durumlar yaşadınız mı? Haydi konuşalım. Allah'a emanet olun çocuklar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sabır Çiçeği.